Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Dün arkadaşlar yeni bıldırcın aldım. Akdeniz bıldırcını. Bunu tabii ki aldığımız adam bilmiyordu Akdeniz bıldırcını olduğunu. Normal aldık geldik. Sonra biraz araştırdım ve ırkının Akdeniz bıldırcını olduğunu ve yeni bir ırk olduğunu öğrendim. En son iki yıl önce video atılmış bu bıldırcın türü, türüyle ilgili ve başka videolarda yok. Yalnız bu da dişi olduğu için diğer dişiyle azıcık kavga ediyorlar. Ama onların kavgasından çok fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. Ve de arkadaşlar yumurtluyor. Yumurtası küçük. Yani büyük ihtimalle daha yeni yumurtaya başlamış. Daha genç bir bıldırcın ve de dişi. kırk liraya almıştık bu bıldırcını arkadaşlar. Diğer iki bıldırcınımızı da böyle ayrı kafese koydum. Bölmeli kafes. Şöyle üstten mandallarla destekledim ortadaki bölmesini devrilmesin diye. Etrafını da iyice streçledim. Kapağı falan açık. Üstü açık. İşte böyle arkadaşlar. Bıldırcınımız. Akdeniz bıldırcını. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah uzun yaşar. Suyu da bu arkadaşlar. Bu arada dün vitamin atmıştım suyuna. Biraz gripim, sesim kötü geliyor olabilir. Bu arada talaş koyuyorum altlarına da döküyorlar. Onu halledeceğim. Daha az dökmeleri için bir şeyler yapacağım. Bu arada kaçmıyor. Elime alışkın bıldırcınım. Böyle sevebiliyoruz. Lakin çok sevmeyelim. Yoksa e, strese girebilir çok seversek. Böyle burada da seviyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada e, şu diğer bıldırcınlarımı da göstereyim. Üçü hala burada duruyor bunların üçü. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar.